beş yüz bin sosyal konut projesi açıklandı. İlk kez ev sahibi olacak vatandaşların ülke genelinde projeye ilgisi büyük. Başvurularsa on Kasım itibariyle başlıyor. Projeye başvurabilmek için şartlar neler, ödeme nasıl olacak haberimizde izleyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beş yüz bin sosyal konut projesini açıkladı. Projeye dair çok fazla merak edilen soru var. Bu projeden kimler faydalanabilir? Detaylar nelerdir? Şartlar neler? Bunları gayrimenkul uzmanı Ahmet Kalkan'dan öğreneceğiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar. Malum devletimiz, Cumhurbaşkanımız Türkiye'yi, bütün Türkiye'yi kapsayacak şekliyle beş yüz bin sosyal konut projesini açıklamış durumda zaten. Bunun üç bin altı yüz seksen beş tanesi şehrimize, Elazığ'ımıza ayrılmış durumda. E, tabii ki bunların başvuru şartları bir kere on sekiz yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Ve artı olarak tabii ki kendisinin ve birlikte yaşadığı aile bireylerinin de adına herhangi bir gayrimenkul, yani konut tapusunun olmaması gerekiyor. Bunları bu şekilde şartları oluşturan kişiler başvuru yapabilecekler.
Evet. Şimdi detaylara biraz bakalım isterseniz. Burada tahtada da yazmış olduğumuz üzere yüzdeler var. E, bu konutlardan kimler e, ne kadar faydalanabilecek diye bunları sizden dinleyelim.
Evet, yani burada tabii ki devletimiz şöyle söyleyeyim, yüzde yirmilik ciddi bir kısmı on sekiz ila otuz yaş arasındaki gençler için ayırmış durumda. Yine yüzde yirmilik kısmı emeklilerimiz için ayırmış durumda. yüzde beşlik kısım engellilerin, yüzde beş şehit aileleri ve gazilerin, yüzde on ise üç ve üzeri çocuğu olan aileler, üç ve üzeri olan aileleri de heyecanlandıran bir proje aslında. yüzde kırklık dilimde yine konut sahibi olmayan diğer vatandaşlarımıza ayrılmış durumda.
Ödeme planına biraz geçelim isterseniz. Ödeme planı nasıl oluyor? Ne kadar peşinat veriliyor? E, aylık olarak ne kadar ödeme yapılıyor? Bunları da dinlemiş olalım.
Evet, bu bütün detaylar bahsettiğiniz üzere e, şu anda açıklanmış durumda zaten. on Kasım'da başvurular e, alınmaya başlanacak. on dokuz Aralık'a kadar E-Devlet üzerinden, e, Ziraat Bankası, e, Halk Bankası ve Emlak Konut Bankaları üzerinden başvurular yapılabilecek. bir artı bir ve iki artı bir şeklinde devletin planladığı konutlar üretilecek. bir artı birlerin fiyatı şu anda bir milyon sekiz yüz bin lira diye açıklandı. iki artı birler ise iki milyon iki yüz bin lira şeklinde açıklandı. Bunların yüzde onluk kısmını devlet peşinat olarak kabul edecek. Peşin talep etmiş olacak. Dolayısıyla bir milyon sekiz yüz bin liralık bir konutun yüzde onu yüz seksen bin lira yapıyor. yüz seksen bin lirayı en başta ödeyip sisteme dahil olabileceğiz. Ee, diğer yüzde doksanlık kısmı da iki yüz kırk ay vadeye bölünecek ve ayda altı bin yedi yüz elli T L şeklinde ödenecek. iki artı birler de aynı şekilde iki yüz yirmi bin lira bir peşinat ödenip yüzde onluk kısmı ödendikten sonra sekiz bin iki yüz elli T L şeklinde iki yüz kırk ay vadeyle ödenilebilecek. Kurallar aralığın sonuna kadar başvurular alınacak. Aralıktan sonra Ocak ve Şubat ayları içerisinde hak sahipleri belli olacak. Şubat'ın sonunda ilan edilecek ve ödemeler talep edilecek. Ödemelerden sonra Tabii ki iki bin yirmi yedi yılı içerisinde, iki bin yirmi yedinin sonunda e, teslim edileceği öngörülüyor. Yani bu şekilde devletimiz açıkladı zaten.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hatırlatmış olalım, başvurular on Kasım'da başlıyor ve il dağılımına baktığımızda da Elazığ'da üç bin altı yüz seksen beş adet konut dağıldı.